Lideri lider yapan iki özellik. Çok çalışabilirsiniz, çok nitelikli olabilirsiniz, çok yetenekli olabilirsiniz. Fakat ne yaparsanız yapın, bireysel özellikleriniz sizi en fazla iyi bir yönetici yapabilir. Lideri lider yapan bireysel özellikleri değil, ekibidir. Lideri lider yapan ekiple ilgili iki özellik vardır. Birincisi, bireysel özellikleri çok iyi olan yönetici ekibine sahip olmasıdır. Yani liyakat. Lider en iyileri arar, en iyileri keşfeder, en iyilere görev verir, en iyilerle çalışır, en kaliteli olanlarla yola devam eder. Lideri lider yapan ikinci özellik ise oluşturduğu kaliteli ekibi sürekli iyileştirme, sürekli geliştirme ve sürekli performanslarını arttırma yönünde adımlar atabilmesidir. Lider ekibinin sınırlarını zorlarsa ekip de liderin sınırlarını zorlar. Başarılı lider ekibinin zorlamasıyla ortaya çıkar. Kendi kendine çıkmaz.